Gününde binleri ağırladı.
Bugün son günün müydü ya? Tüh.
Fox Haber'in enerji kızı Murat Güloğlu ikinci kitabıyla okurlarının karşısındaydı.
Annem.
Olayların ve bir dolu sürprizin okuyucuyu beklediği bir roman oldu. Gerçekten ben yazarken çok heyecanlandım. Biraz da benim hayatımdan çok ciddi kesitler olduğu için.
Aa bak. Aa bu adam kimdi ya?
Okuyucuların en çok ilgi gösterdiği isimlerden biri de Türkiye'nin 8.
Murat Güloğlu.
Elinizin oğlu Murat Güloğlu şehzademiz.
Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın başdanışmanı Engin Güner'di.
Tamam tamam.
Güner genişletilmiş baskısıyla tekrar okuyucuyla buluşan kitabını Özal'lı yılları anlattı.
Turgut Özal. Geri gelme, arkanda şey var, sofra.
Benim yaptıklarımı bundan 20 yıl sonra çok daha iyi anlayacaksınız derdi. Ben değil tabii bütün Türk milleti kendisinin değerini bugünlerde çok daha iyi
Sanki çekildiğini anlıyor da kameraya bakıyor gibi.
Yok kız, ne bilsin.
anlamış bulunuyor.
Güner'e göre Özal'lı yılların sadece geçmişi değil, günümüz siyasi ve sosyal yapısını anlamak için gerekli bir rehber
Baksana, bakmıyor mu ama kameraya? <laughs> Ya da sen kamerayı niye aşağıdan tutuyorsun? Ters çevirsene.
Allah'ın verdiği canı ondan başka
niteliğinde.
Heh.
alacak yoktur dedi vurulduğunda.
Değerine ulaşmışsak bunda hep Özal'ın yaptıklarının payı var.
Ben ters mi aldım şimdi ya da?
Ha.
Allah seni ne
Özal
Hayda.
yapmasın.
Kendini mi almış?
suikastla kurban gitmiş biliyor musun?
Ters almışım kamerayı.
Kendisinden imzalı kitapta bekliyorum.
Kamera şuradaydı.
Onu söyledim zaten. Efendim Fox ana haber bülteninin sonuna geldik ne yazık ki.
Özal suikastla öldü biliyor musun?
Fox'ta yayın O Hayat Benim isimli dizimizin yeni bölümüyle devam edecek.
Ha.
İyi bir akşam, iyi bir hafta geçirmenizi diliyorum.
Tabii.
Süleyman Demirel öldürdü onu.
Okuyamadığım tweetler için de sizlerden şahsım adına özür diliyorum.
Biz onu çek gelin kızım da Face'e koyalım bunu.
Hoşçakalın.
Face'ten videoyu Face'e yollayalım.
Videoyu. Ha
Bu olmaz.
Şöyle değil.
bak çocuğa.
Şey pardon, WhatsApp'a pardon.
Videoyu Face'e koyma. Kime yollayacak?
Şey anneannengil görsün diye. Selver istemişti.
Server abla atmışsınız zaten fotoğraf bir sürü.
O belli değilmiş.
Belli değil miymiş?
Saçmalama.
Kütahya porselenleri başlıyor.
Çocuğu çıplak çıplak atmışsınız, belli nasıl değil?
Çıplak çıplak atılmış
Hayır, çıplak değil be.
<laughs>
işte ona.
Ya.
Giysili böyle atılmamış.
Lan giysili attım ben ona. Orada gösteririm şimdi.
Ben baktım babam attıklarına ya. Normal giysili de var, giysisiz de var.
Giysisiz yok, 3 tane giysili var.
Senli var, sensiz var.
Ha.
Heh.
Şu dizinin de gelme şekli çok komik.
Çek kız biberonu. Ha, biberon yüzüne geliyor. Bitti mi annem? Nereden çıkalım ablası?
Ya burada bir dizi İclal Aydın da varmış ya be.
Evet.